Merhabalar beyler, bayanlar, sevgili çocuklar, Sihirli Mutfak 01 kanalından Onur ben. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün evde çok kolay ve pratik bir şekilde yapabileceğimiz bir tavuk şinitzel yapacağız. Bunu belki çocuklar bazıları sevmiyor olabilir, tavuk etini yemiyor olabilirler. Ama bu kızartma olunca ve içine de bir iki ufak böyle değişik malzeme girip sihirli dokunuşu yaptığımız zaman çok lezzetli ve sunumu da güzel bir hal alıyor. Şimdi videonun altındaki açıklama kısmına bütün malzemelerimizin hepsini ben bırakacağım. Kanalımıza da destek olmak için abone olursanız, abone olmayanlar için söylüyorum, beni memnun edersiniz. Şimdi videoya başlıyoruz. Hepinize de iyi seyirler diliyorum. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bir tane benim tavuk göğüsüm vardı tüm. Bu göğüsü ince bir şekilde, her tarafı eşit bir şekilde olacak şekilde kestim. Bunları şimdi döveceğiz. Normal her zamanki evde yaptığınız, sizin eğer yapıyorsanız kestiğinizden biraz daha böyle şinitzelden daha da ince keserseniz çok fazla işinize yarayacak. Çünkü bunu böyle çok uzun süreler kızartmayacağız. Şöyle güzel bir poşetim vardı, onu aldım. Ne kadar ince yaparsanız o kadar sizin avantajınıza. Gerçi hoş, şimdi döveceğiz ama şöyle mümkün olduğunca böyle açmaya çalışacağız bunu. Şöyle alalım. Eğer isterseniz poşete yapışmaması için hemen güzel bir yağ da koyabilirsiniz. Şöyle daha rahat döversiniz. Çok fazla böyle yuvarlak yapıp açmaya gerek yok. Bakın. Gayet güzel şu şekilde lokmalar elde edeceğiz. Evet dostlar, bütün tavuklarımı ben et ezici ile birlikte dövdüm. Eğer sizde yoksa siz bunu bir bardak yardımıyla da biraz açabilirsiniz. Biraz normal sıvı yağ üzerine ilave ediyorum. Tuz, üzerine çekme karabiber. Tabii ki bu baharatlar tamamen size kalmış bir şey. Tütsülenmiş toz biber ilave ediyorum. Üzerine Hint baharatı ilave ediyorum. Yani burada acı ben koymuyorum. Siz eğer istiyorsanız acı da ilave edebilirsiniz. Şimdi bunun içerisine benim şöyle elimde güzel bir hindi fümem var. Bu hindi fümeden bir tane koyuyorum. Siz tabii ki hindi füme sevmiyorsanız veya başka bir şey arzu ediyorsanız normal dana füme, salam, ama ben pek salamı tavsiye etmiyorum. Fümelenmiş et içine kesinlikle yakışıyor. Hemen şöyle elimle parçalayacağım. Çünkü önemi yok. İçinde eriyecek. İlave ediyorum. En üstüne de güzel bir Sarımsak tozu ilave ediyorum. Sarımsağı sevdiğim için bol koyuyoruz. Üzerinden tekrardan az bir yağlama işlemi yaptıktan sonra şöyle kenarlarına bastırıyoruz. Bastırdık mı? Bastırdık. Oradan da hemen şu şekilde bir rulo yapalım. Şu kenarları açalım. Şöyle. Mümkün olduğunca ne kadar sıkı sarabilirseniz o kadar daha iyi sizin için. Şöyle güzelce sardık. Bakın. Şahane bir lokma elde ettik. Şimdi bunu kenara koyacağız. Bunu ister peynirli yapın, ister peynirsiz yapın. Demin dediğim gibi istediğiniz malzemeleri içine koyabilirsiniz. Bunu kenara alalım. Hemen bir tane daha yapalım hızlıca. Evet dostlar, şimdi sıra geldi paneleme işlemine. Bu arada demin söylemeyi unuttum. Bunu böyle rulo haline getirirken hani birden fazla böyle iki kat attırmayın. O zaman kalın oluyor. Dışı pişer. Bu sefer içi de çiğ kalır. Biz bunu istemiyoruz. Onun için mümkün olduğunca tek tur attırarak birleştirmeyi yaparsanız daha iyi olur. Hemen zaten bildiğiniz bir şey bu. Yumurtaya güzelce batırdıktan sonra hemen böyle galeta ununu alıyoruz. Yağımız da bu arada bugün çok kızgın herhalde. Halbuki sıfır kullanmamıza rağmen bayağı bir ses geliyor. Şimdi hemen şöyle bir çevireceğiz. Bu haliyle bana aynı paçanga böreğini hatırlattı. Şimdi bunu da yapalım. Mis gibi. Açılır mı diye hiç korkmayın. Fazla da böyle tabii yine oynamayın ama yağım da zaten kızdı. Bunu orta ateşte şimdi pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle güzelce ilave edelim. Ateşimin altı kısık. Demin dediğim gibi dışı bu sefer hemen pişiyor. İçi pişmiyor. Böyle yağını da fazla çektirmeden ufak ufak pişiriyoruz. Hemen şimdi bir çevirelim şöyle. Hop. Bir de bu tarafına. Güzelce pişmeye devam etsinler. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde kızarması yeterli. Ne dışı çok pişti ne de içi. Şu şekilde alalım.
Ne yapacağız tabii ki? Şöyle bir güzel bir dokunuş yapalım üzerine. Böyle biraz tavukla soğanı ben yakıştırıyorum. Şimdi sunum tabağımızı da hazırladık. Birazdan sofrada görüşürüz. Evet dostlar, en önemli ana geldik. Şimdi tadım aşamasındayız. Dışı bir şöyle gelirsen sana zahmet. Çıtır çıtır. Şöyle ortasından şöyle bir keselim bakalım. Bakar mısınız? Mis gibi pişmiş. Şahane. Şöyle o şelale suyuyla birlikte akıyor. Tabii şu an çok sıcak. Şöyle ufak bir lokma. İlk başta sizin için atıyorum. Değerli takipçilerim. Yemin ediyorum müthiş. Hafif böyle alttan karabiberin de böyle bir acısı geliyor. Var ya, of. Şu soğanından da alalım. Şöyle elimle alacağım ama ev yapımı kütür kütür de salatalık turşusu. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi çok basit bir tarif. Hani bunun yapılmayacak bir tarafı yok. Sadece bir rulo yapıyorsunuz. İçine istediğiniz baharatları koyup peynir. Bunun içine bu arada eski kaşar da çok yakışır. Daha önceden yaptım. Bilginiz olsun. Şahane. Şöyle <clears throat>
Üfle de bakalım.
ufak bir parça daha alalım. Oğlum yiyecek misin sen de?
Evet.
Biraz bekleyelim. Sıcak çünkü. Ye bakalım. Soğan gerçekten apayrı bir hava katmış.
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi? İçindeki o füme, hindi füme et bambaşka bir hava katmış.
Şimdi dostlar, ben tabii ki daha fazlası var burada. Ailem için pişireceğim. Oturacağız. Hep beraber yiyeceğiz. Sadece nacizane bildiğim yemekleri, tadımladıklarımı size kanalımda gösteriyorum. Yeni gelen, yeni abone olan takipçilerimiz için anlatıyorum tabii ki bunu. Takdir edersiniz, ben de bir aşçı değilim. Sonuçta yaptıklarımızı lezzet ölçüsünde sizlere göstermeye çalışıyorum. Şimdi daha fazla lafı uzatmayalım. Bunu hemen bitirelim. Ailemle birlikte güzelce yine bir soframızı kuralım. Onlar için de yapacağım. Hep beraber oturacağız, afiyetle yiyeceğiz. Şimdi bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı, aşağıda yorum yapmayı ve zil butonuna basıp ben videoyu yüklediğim zaman bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın lütfen. Onurla kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere.